Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ekmek yapıyoruz. Malzemelerimiz 4 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, bir tane mayamız var. Kuru hamur mayası, 3 bardak suyum var. Şu bardaktan. Şimdi yapımına geçiyoruz. Unumuzu kabıma alıyorum. Ortasını açıyorum. Şekeri unun ortasına, tuzu da kenarlara ekiyorum. Annelerimiz hamuru yoğururken bu şekilde yoğururdu. Aynı şekilde yoğuruyorum ben de. Bir paket maya ilave ettim. Kontrollü bir şekilde suyunu ilave edeceğim. Fazla eklemeyeceğim. Daha sonra un eklemek zorunda kalabilirim. Yeterli gelmedi. Yarım bardak daha ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Yarım bardak daha ilave edip kontrollü bir şekilde suyunu fazla kaçırırsam un koymak zorunda kalabilirim diye yavaş yavaş ilave ediyorum. Toplamda 2 bardak su ekledim. Ilık su suyumuz. Hamurumu yumruklaya yumruklaya yoğuruyorum. Bu yoğurma işlemim un kaybolana kadar devam edecek. Arada elimi yıkıyorum. Hamuru öyle yoğuruyorum. Elime yapışmasın diye. O zaman hamurunuz yapışmaz. Un eklemek zorunda da kalmazsınız.
Gayet de hamurun güzel oldu. Yoğurdukça özleşti ve elime yapışmamaya başladı.
Hamurumuz çok güzel oldu. Yumuşacık.
Elimle hamuru şöyle bir toparlıyorum. Dinlenmeye bırakacağım.
Artık kabarmaya bile başladı hatta. Şöyle gösterebilirim. Üzerini streç filmle örtüyorum.
Mutfak bezimle kapatıp yarım saat dinlendirmeye bırakıyorum. Mayalanması için.
Yaklaşık yarım saat hamurumuz bu kadar kabardı.
Tezgahıma un serpip hamuru boşaltıyorum. Kenarlarından içe doğru hamuru katlıyorum. Hem havası çıksın hem de eşit parçaya bölelim diye.
Toparladık. 4 eşit parçaya ayırıyorum.
Hamurlarımı bezeleyeceğim. Yuvarlaya yuvarlaya elimde şekil veriyorum. Şu şekilde bezeliyorum. Hepsinin eşit olduğundan emin olmak istiyorum. Artık bitti bezelerimiz. Tezgahıma un serpip bekletmeye alacağım. Unumu serptim. Bezelerimi koyuyorum.
Nemli bez örttüm üzerine. Yarım saat böyle dinlenecek. Yarım saatte bu kadar şiştiler. Yakın koymuşum. Yapışmış hatta. Siz yaparken biraz daha mesafeli koyabilirsiniz. Kameranın açısını almak için diğer bezemi de kaldıracağım. Size iyi gösterebilmek için. Şimdi şekile geçiyorum. Böyle vura vura açtım, bastırıyorum. Tekrar bir daha katlıyorum. Tekrar gene içe yuvarlıyorum. Uçları sivri olacak şekilde. Arada vuruyorum şekli güzel olsun diye. Uçları sivri olacak şekilde böyle şekil vereceksiniz. Arada yuvarlayıp böyle vura vura. Tepsime biraz un serpiyorum. Yağlı kağıt sermiştim. Yağlı kağıdın üzerine un serptim. Şimdi hamurumu alacağım tepsiye. Yuvarlak tepside biraz zor oluyor koyması. Dikdörtgen tepsi olsa daha iyi olur. Benim tepsilerim doluydu. Onun için buna yaptım. Şimdi ikinci hamuruma geçiyorum. Böyle vurup içe tekrar bastırarak ve şeklini veriyorum. Vurduğumuz zaman şekli daha güzel oluyor. Böyle yeterli benim için. Islak bez örtüyorum. Üzeri hamurların kurumasın diye. Hamurlar tepsi mayasını alsın diye kenarıya koydum. Şimdi diğerlerine geçiyorum. Ekmeklerinizin daha büyük olmasını istiyorsanız 4 tane değil de 3 tane yapabilirsiniz. Ben 4 tane yapmak istedim. Akşamdan hamurunuzu yoğurup sabaha da sıcacık ekmek yapabilirsiniz. Mayalandıktan sonra dolaba kaldırın. Sabah şekil verip tepsi mayasını aldıktan sonra pişirebilirsiniz. Daha fazla yapmak isterseniz bu ölçüleri 2'ye 3'e katlayın. Tepsi mayası geldi.
Ekmek hamurlarım 2-3 kat kabardı. Bıçakla şekil vermeye çalışacağım. Hamurları çizeceğiniz bıçak ekstra çok çok keskin olması lazım. Ben elimde bulunan bıçakla kesmeye çalışacağım. Böyle çizikler atıyorum. Jiletle kestiğin zaman fırından aldığımız ekmekler gibi çizikleri daha derin ve daha güzel oluyor. Bıçak fazla kesmiyor. Bastırdığım zaman da hamurun kabarıklığı sönüyor. Böyle yavaş yavaş üzerinden çiziyorum. Isıya dayanıklı bir tabağa su koydum. Bunu da fırının içerisine koyacağım. Fırının içine koydum. Fırın ısınırken bunları da çizdim. Fırınınızın içerisine muhakkak su koyun. Diğer ekmeklerim pişerken bu tepsinin üzerine de nemli bez örttüm. Ekmeğim pişti. Şimdi bunu fırına veriyorum. Çok güzel kızardı. Üzerine vurduğumuz zaman tık tık içi boş gibi ses geldiği zaman olmuş demektir. Altları da güzelce kızardı. Gayet de güzel oldu. Dışları kıpkırmızı, çıtır çıtır. İçi de yumuşacık oluyor. Şimdi kabıma alıyorum ekmeklerimi, soğumaya bırakıyorum. Kalan ekmeklerimi de pişirdim. Gayet de güzel oldu. Çıtır çıtır. Kıpkırmızı oldular. Bir ekmek bir bardak undan çıktı. Böyle hesaplayabilirsiniz. Şimdi ekmeğimizi keselim. İçini göstermek istiyorum sizlere. Çıtır çıtır görüyorsunuz. İçi de yumuşacık. Puf puf oldu. Gözenekli, tam içini çekmiş. İçerisi yumuşacık. Sünger gibi bir dokusu var. Harika gözüküyor. Dışı da çıtır çıtır. Duyuyorsunuz çıtır diye. Şimdi ekmeklerimi dilimlemeye geçiyorum. Bir de böyle dilimlenik şekilde göstermek istedim. Diğer ekmeğimi de kesiyorum. Çizgilerinin daha derin olmasını isterdim fakat evimde jilet olmadığı için dilimleyemedim jiletle. Çocukları da virüs var diye dışarı göndermek istemedim. Bu şekil oldu bıçakla da. Bu ekmeği yaptığın zaman 3-4 gün bayatlamıyor arkadaşlar. Sizler de evinizde rahatlıkla bu tarifle yapabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenip abone olmayı, bir dahaki videodan haberdar olmak için zil butonunu açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.